Trump sekiz Kasım'da başkan seçildi.
Hı hı.
Trump seçilmeden önce herkes Clinton'a e, ihtimal veriyordu değil mi? Hatırlayın.
Hillary Clinton. Evet.
Evet.
Ya biz hepimiz dedik bu budala seçilmez dedik.
Bakın.
Yok, ben e, yazım var Facebook'ta.
on üç Eylül on üç Eylül iki bin altıda iki bin on altıda ne yazmışım?
O seçecek dedim.
Hı hı.
E, Facebook hesabımda isteyenler girip bakabilirler.
Peki.
Efendim, Sovyetler Birliği'nin çöküşü gibi A B D'nin çöküşüne dair izler görmeye başladık. Bir kere A B D yalnızlaşmaya başladı. İsrail'i, İngiltere'yi, Obama dönemindeki İsrail'i diyorum. Suudi Arabistan'ı, Almanya'yı, Türkiye'yi kaybetti. Dış siyasette bunlar olurken, o dönem Obama dönemindeydi.
Hı hı.
Dış siyasette bunlar olurken iç siyasette Donald Trump'a seçim kazandırmaya çalışılıyor. on üç Eylül, iki ay önce söyledim. Yani yazı tura yüzde elli yüzde elli olur değil mi? Trump kazanacak, e, bir de e, Obama kazanacak yaz. Efendim hangisi kazanmışsa git o hesabında onu öne çıkar. Ben söylemiştim de söylediğini tutmuş olursun. İzleyiciler iki bin on altı seçiminden önce baksınlar bakayım ben Hillary Clinton kazanacak demiş miyim? İç siyasette Donald Trump'a seçim kazandırmaya çalışılıyor. Trump seçimi kazanırsa A B D'de iç çatışmalar yaşayacak. A B D'yi iyi günler beklemiyor. Trump'a seçim kazandırarak A B D'yi içten karıştırmaya, dış siyasette de yalnızlaştırmaya çalışan, böylece de Çin'i güçlendiren aktör de İsrail'dir demişim. O dönemden bugüne İsrail'le ilgili bazı düşüncelerim, e, bilgilerim yenilendi. Onunla ilgili değerlendirmeler yaparım. Şimdi ben iki bin on altıda zaten Amerika'yı güzel günler beklemediğini söylemişim. Trump'ın başkan olacağını da tahmin etmişim. Yazı tura atarak değil, gerekçeleri de söyleyerek. Şimdi e, bakın Sayın Cumhurbaşkanı az önce Türk Dünyası Doruk Ülkeler toplantısında bir cümle kullandı demiştim. Demiştim ki e, Türk Dünyası devletlerine e, gelecek döneme hazır olun demiştim. Şimdi bütün bilgilerimizi kenara koyup şu cümleyi e, koronavirüsün kendi şartlarında çıkan bir hastalık olduğunu düşünerek konuşalım.
Hı hı.
Bir devlet başkanı bunu niye söyler? Normal bir hastalık çıkmış, efendim sağlık sistemini ilgilendiren bir şey. E, bunun üstesinden gelinir. Ne denir? Ne der Cumhurbaşkanı ya da devlet başkanları? E bundan sonra hijyene dikkat edin. Bundan sonra işte yediğinize içtiğinize dikkat edin. İşte yarasadan çıkmış ya, yemeyin içmeyin bak görüyorsunuz. Hani hafife alır niyetle söylemiyorum. Sağlıkla ilgili tedbirler konuşulur, öyle değil mi? Niye bunu söylüyor? Yani virüs çıkmış, laboratuvar ürünü değilmiş, öyle deniyor efendim. E, laboratuvar ürünü değilse, kendi şartlarında çıkmışsa ki sizin de vurgunuz öyle, biz de bunları biliyoruz. Hiç, yani genellikle efendim kahir ekseriyet, hayır bu yarasıdan çıktı bilim adamları zaten demiyor.
Bunu diyenler olabilir. Şimdi eğer yarasadan çıkmışsa Cumhurbaşkanı ne alakaya? Cumhurbaşkanı da e, ağzından çıkanın farkında değil o zaman. Bir. Başka? Şimdi Henry Kissinger'ın açıklaması yayınlandı. Efendim bakın, benim tahminim küreselciler kaybedecek. Neden? Kissinger'ın açıklamasını söyleyeceğim. Tutuştular. Neden? Şu. E, Soros küreselcilerin sermayesini, e, şey Rothschild'lerin sermayesini kullanıyor. Soros. Hı. Renkli devrimleri yaptıran Soros. Ve ben şöyle bir tweet atmıştım o zamanlarda. Her hafta bu programı yapıyoruz. Demiştim ki Soros kime ateş ettiyse orası yanıyor. Arkadaş bunu kim yaptı? Bu virüsü. Amerika mı? Amerika yanıyor. Çin mi? Çin yanıyor. İngiltere mi? İngiltere yanıyor. Efendim e, Avrupa Birliği yanıyor. Ya yapacak etkin güçlerin hepsi yanıyor. O zaman kim yaptı? Başka birisi. Bana göre Rothschild, yani daha doğrusu Soros. Soros zaten bunun işaret fişeğini verdi. Xi Jinping, e, iki bin on dokuzda Xi Jinping'i açık toplum düşmanı olmakla suçladı.
E ne zaman hocam verdi? Evet.
Avrupa Birliği'ne ben bunun tweetlerini attım ve biz bunları e, Zeyt yönetmen arkadaş e, kayıtlarda varsa bunları gösterebilir. Sallamıyorum. Kaynaklardan, Sputnik News'ten, B B C'den haberler veriyorum. Bu Soros'un kendi açıklaması. Dedi ki Soros başka, şuursuz çoğunluk bunun farkına varmazsa Avrupa Birliği dağılacak. Yani tehdit etti. Başka, Brexit oy, e, oylamasında Brexit karşıtlar, karşıtlarını fonladı. Efendim, Kraliçe Brexit'i istedi.
Tam tersine.
Kraliçe Brexit'i istedi.
Hayır hayır. E, kraliçe istedi de Soros tam tersine.
Ayrılmak istedi.
Soros şeyi de destekledi.
Fonladı.
E, normal kal, Remain kampanyasına
Kalmasını istedi sonra.
Tabii tabii Brexit karşıtlarını fonladı.
destek. Hı hı.
Yani e, sakın şey yapmayın dedi.
Tabii tabii fonladı. Hareketlendirdi sokak.
Ve Brexit adeta bıçak sırtı geçti. Öyle yüzde yetmiş, yüzde seksenlerle geçmedi.
Değil.
Ve Brexit geçti.
Dört puandan geçti.
Bakın Brexit geçti. İngiltere parlamentosundan iki sene vize alamadı. Boris Johnson'a başbakanlık vizesini verdiler. Boris Johnson dedi ki parlamentoyu yeniliyorum. E, ben dedim ki bak Boris Johnson kazanacak. Parlamentoyu yenilediler. Sanırım, sanırım e, Sorosçu milletvekillerinin sayısı düştü. İlk oylamada şey e, Boris Johnson Brexit'i İngiltere parlamentosundan da geçirdi. Avrupa Birliği'ni tehdit eden Soros, bunu bu şekilde biz karşılığını görüyoruz burada. Şimdi e, niye e, ben e, küreselciler kaybedecek diyorum. Bakın e, geçen hafta e, ben burada sayılar verdim. Ben somut veriler üzerinden konuşuyorum. Hocalarım kesinlikle saygılı ifadeler kullanıyorlar. Bir cümle kullanacağım, onun için söylüyorum. Tabii ki saygı kuralları çerçevesinde tabii ki eleştirebilirler. Ben rahatsız olmuyorum lütfen hocam tabii ki efendim. Şimdi burada geçen hafta biz demiştik ki ya bak e, önümde şey var bakın su bardağı. Ben Twitter hesabımda da bunu örnek verdim.
Hı hı.
Su bardağı devrilirse su nereye düşer? Biz programı İstanbul'da yapıyoruz değil mi? Antalya'ya dökülmez bu su değil mi? Buraya düşer. Ya Çin'deki çıkan bir virüs Hocam eksponansiyel artıştan bahsetti. Geometrik artışlar söyleniyor. Sanırım aynı şeyleri işaret ediyor. Öyle bir, iki, üç, beş, bir, iki, üç, dört, beş diye gitmez bu. Katlanarak gider. otuz Ocak ya da on altı Ocak'tan beri Hindistan başta olmak üzere on sekiz ülke, bakın on sekiz ülke yedi yüz iki vaka, ölüm, vaka değil. Bugün baktım bin üç yüz. on sekiz ülkede yedi yüz ölüm varken binlerce kilometre ötede, yani bu şuna benziyor. Bu su bardak burada döküldü, gitti Antalya'ya e, döküldü. Bu hemen benim sehpamın kenarına dökülmedi. Bu manaya gelir. Etrafında, Çin'in etrafındaki, bakın zengin ülke mi zengin ülke, fakir ülke mi fakir ülke, sokağa çıkma yasağı alan almayan, karantina tedbirleri alan almayan on sekiz ülke içerisinde yeteri kadar örnek var zaten. Japonya'sı, Kore'si, Laos'u, efendim e, ya bir sürü ülke şimdi unuttum. Filipinleri, e, on sekiz ülke ben Twitter hesabımda paylaştım.
Hı hı.
Kırgızistan'ı, Kazakistan'ı, Moğolistan'ı, efendim, efendim ticaretin olduğu yerlerde oluyor. Ya Çinli e, tacirlerin gitmediği ülke yok. İyi hadi Kırgızistan, Moğolistan yok diyelim. Bir sürü tacir ülke var komşusu olarak. Burada yedi yüz iki iken binlerce kilometre ötede virüs tuttu kendisini, ülke seçti. Efendim e, ne yaptı? beş bölgeyi seçti virüs kendisine. Ne kadar ilginç. Dünya yanıyor diyoruz. Bazen ben de böyle söylüyorum ama dünya münya yanmıyor. Yanmıyor dünya. Söyleyeyim. beş bölgede ateş var. Amerika. İzleyiciler baksınlar. Dünyada korona vakaları diye baksınlar. beş bölgede ateş var. Amerika, Avrupa Birliği, Çin, İran ve İngiltere. Yok. Başka bir yerde yok. Türkiye bin, bin rakamını daha yeni geçti.
Kesinlikle.
Bir bakıyorum o beş bölgede arkadaşlar, bir bakıyorum altmış dokuz bin. Bakın yedi yüz ikiye altmış dokuz bin. Bu hafta gelirken bir daha baktım. O, o bölgelerde çıkan e, ölüm sayısı bin üç yüz. Şimdi bu e, saydığım ülkelerde efendim binlerce kilometre ötede benim önümdeki su dökülüyor, yere düşmüyor. Gidiyor hop Mardin'e dökülüyor. Gidiyor Antalya'ya dökülüyor. Gidiyor Urfa'ya dökülüyor.
Ya virüs nasıl yayılıyor biliyor musunuz hocam?
O, o ülkelerde, bir saniye hocam not alın lütfen. O ülkelerde her nasıl yayılıyorsa buraya yayılmıyor arkadaş. Her nasıl yayılıyorsa.
Ya Moğolistan'a nasıl gidecek?
yüz yedi bin.
Çöl var arada ya.
Hocam not alın lütfen. yüz on sekiz ülke diyorum. Sadece Moğolistan demedim.
Hocam ne diyorsunuz? Sonuç olarak ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle hocam bir saniye.
Yani bir, bir sonuç getirin. Sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz.
Hocam cümlemi, hocam cümlemi, hocam, hocam böyle ben sizi hiç
Sürekli düzeltiyorum ben. Şimdi diyorsunuz ki böyle diyorsunuz. Yani
E, Kutluk hocam lütfen.
kes.
ama yani
Hocam ben sizi hiç kesmiyorum.
Hayır bir dakika bir toparlasın o varsa itirazınız onun cevabını vereceksiniz hocam.
Bakın ben bir sürü not alıyorum.
çünkü insanlarımızı tehlikeye atıyoruz böyle.
Siz de not alın.
Hayır hayır tamam.
Dünyada yok dediğimiz
Siz de
Hayır.
zaman.
uyarın. Siz de uyarın hocam. Siz de uyarın.
Peki buyurun.
Şimdi bakın.
yedi yüz iki ölüm, tekrar geriden alıyorum. yedi yüz iki geçen hafta,
Bazı izleyicilerimiz sizi geçtiğimiz günlerde de not etmişler. Özellikle şunu sormak isterler. Ee, iki program öncesi Hindistan'ı örnek vererek bugünkü geldiğimiz nokta nedir? Kaç tane ölü var? Ne kadar vaka var? Onu da tamam.
üç yüz otuz dokuz. Hindistan'da üç yüz otuz dokuz.
Yani onlar da demek ki e, <laughs> bu notları almışlar ki soruyorlar.
Şimdi hocam lütfen.
Tamam.
Binden on bine çıktı. on
Peki.
Hocam lütfen.
kat arttı iki
Hocam.
Tamam.
haftada.
Hocam ben ölü rakamlar üzerinden konuşuyorum. Aynı rakamları konuşalım, ters düşmeyelim. Şimdi bakın yedi yüz iki ölüm vardı.
Hı hı.
Şimdi bin üç yüze çıktı. Hindistan'ı, Japonya'sı, Kore'si, şusu busu. Hepsini sayın. Twitter hesabımda tek tek yazdım. Arkadaşlar şeyde altmış dokuz bin olan binlerce kilometre ötedeki ölüm yüz yedi bine çıktı. İki katına çıktı neredeyse.
Hı hı.
Ya şimdi bu virüs seçiyor arkadaş. Şimdi bunun üzerinden e, bugün ajanslara şey düştü. Daha yeni efendim e, Henry Kissinger. Ha, Trump kazanırsa dünya kazanacak diyorum. Niye? Bence bu küreselcilerle liderlerin, vatansever, Trump'ın ifadesiyle söyleyeceğim, vatansever liderlerin savaşı. Trump bunu kullandı.
Ya hocam şimdi e, Trump örneğin e, Kudüs'ü e, Siyonistlere teslim edebiliyor. Bu mesaj beni rahatsız ediyor. Mesela nedeni de şu.
Açıklayacağım ama.
Tamam peki buyurun o zaman.
Şimdi bakın dedim ya, orayı karıştırıyorum. Az önce konuştuk.
Hı.
Samirilerle Yahudiyeliler şeklinde bir ayrım olabilir. Bu Yahudiler de kendi aralarında hemfikir değil.
Hı hı. Hı hı.
Ben de e, Trump Allah Allah niye böyle diyorum. Kudüs'ü başkent yaptı. Zerre kadar aynı fikirde Trump'la. Elbette değilim, bunu söylemeye gerek bile yok. Fakat burada Kudüs'ü başkent yapan Trump'la niye uğraşıyorlar bunlar? Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi burada e, Trump'ın bir açıklaması vardı. Dedi ki Trump, şimdi Henry Kissinger'ın açıklamasına bağlayacağım burada. Trump dedi ki bu savaş kendi ifadesi. Twitter hesabında bu da var. Yani kaynakları hepsi izleyiciler bakabilir. Sanırım Voice of America, yani V O A News'in haberi. Efendim yani kenarda köşede bir e, portalın haberi falan değil. Bu dedi vatanseverlerle küreselcilerin savaşıdır dedi. Trump bunu söyledi. Küreselciler sanırım şu an kaybediyor.
Kendisi de evangelist değil mi? Yani Yahudilerin uşağı değil mi?
Şimdi bakın oradaki ayrımları net bilmiyorum ama şunu biliyoruz.
Direkt olarak ondan destek alıyor da kendisi evangelist.
Evangelistlerin bütün ayinlerine katılan biri olarak.
Şimdi bakın. Şimdi Sabri Bey burada başka bir detay.
Ama evangelist değil yani.
Şimdi ama şu, o detaylara bakabiliriz de detaylarda bu olmayalım.
Tamam.
Ben şu noktaya dikkat çekmek istiyorum.
Da- dağılmayalım. Evet buyurun hocam.
Bakın burada kesin Trump karşıda. Bunlar belki şeytanilerdir.
Hı.
Trump'ı karşıya alan, kraliçeyi karşıya alan. Ben bunların avukatı değilim ya. İspanya'yı, İtalya'yı karşıya alan bunlar değil. Şeytaniler olabilir efendim. Şimdi burada Trump e, küreselcilerin kaybedeceğini düşünüyorum. Ne yapıyorlar? Kanırtıyorlar. Ölüm üstüne ölüm, ölüm üstüne ölüm. Fakat ölüler aslında devlet başkanlarını çok fazla tedirgin etmiyor. Neden?
Ölüler üzer tabii ki. Fakat İspanya'da da o sesler duyulmaya başladı. İtalya'da da, Amerika'da da, Kaliforniya'da da, New York'ta da o sesler duyulmaya başladı. Biz buradan küreselcileri ya da ayrımlarını, farklılarını, küreselci karşıtlarını görebiliyoruz. Bakın şimdi e, Laos'ta bir ölüm olmuş. Üzülürüm sadece. Efendim Hindistan'da ölüm gerçekleşmiş. Üzülürüm. Hafife alır niyetiyle söylemiyorum.
Hı hı.
Hatta benim sokağımın dibinde bir ölüm gerçekleşmiş. Karşıdaki evimde bir ölüm gerçekleşmiş. Üzülürüm.
Hı hı.
Ben burada kesinlikle egoist birisi asla değilim ama sosyal psikolojiyi tahlil etmek niyetiyle bunu söylemeye çalışıyorum. Ama insanlar işlerini kaybederlerse işte o liderler devrilir. Israrla İspanya'da, İtalya'da, hatta Hollanda'da, Çekya'da, Danimarka'da biz artık kepenkleri kaldıracağız. Efendim şeyleri açacağız. Bunlar da ısrarla diyor ki sakın açmayın. Bill Gates çıkıyor ne diyor? on iki ay sürebilir diyor. Sakın açmayın diyor. İran açtı. İran açtı. Ee, şeyden sonra, Çin'den sonra en büyük vaka İran'daydı. Ve şimdi İran'daki vaka sayısı onuncu on birinci ülke arasına, ülke sayı arasına düştü. Ben burada şunu söyleme, ben burada hocam, hocam lütfen size kalmamış.
Şu anda cinayet işliyoruz biz. Şu anda cinayet işliyoruz. Şu anda toplu katliam yapıyoruz. Şu toplu toplu katliam yapıyoruz.
Hocam size kalma. Sabri Bey ben çekip gideyim mi? E lütfen hocam sırası gelince konuşun.
O zaman halkımız kepenkleri açsın, dinlemesin.
Hocam, hocam lütfen yani.
Ya hocam notunuzu alın lütfen, hani saygıdan dolayı zaman zaman birbirinize katılın ee, ama şey kısmında e, Ebubekir Hocam hiçbirinizin sözünü sanıyorum kesmedi.
Lütfen yapmayın yani.
E, tamamlasın, notunuzu alın, cevap, cevaplarsınız.
Lütfen yani yapmayın.
Peki buyurun.
Şimdi ben burada şunu söylemiyorum. Türkiye'de ben ona dikkat ediyorum ve onu yapıyorum. Türkiye'de Sağlık Bakanı, Bilim Kurulu ne diyorsa ona harfiyen uyulmalı.
Tamam.
Ben burada sonucu öğrenmeye çalışıyorum. Cumhurbaşkanımız da aynı hata yapıyor. Ne diyor? Ee, yeni dünya düzenine hazır olun diyor. Ne alakası var? Ee, şeyde yarasadan çıkan bir efendim hastalıkla yeni dünya düzeni ne alakası var? Cumhurbaşkanımız ağzından çıkanın farkında mı değil ya?
Peki Ebubekir Hocam.
Hocam şu kaldığım yere bitirmeye çalışayım.
Tamam. Bağlantıyı yapın, orada bir sorum olacak.
Ha, lütfen. Şimdi burada e, biz kepenkleri kaldıracağız diyorlar. İran kaldırdı ben de kaldıralım mı diyorum.
Hı.
Hayır, bunu söylemiyorum. Bugün Sağlık Bakanı çok güzel açıklamalar yaptı. Allah'a şükür. Ne diyorsa harfiyen uyacağız. Bana desin ben uyarım, uyuyorum da zaten. Efendim. Şimdi burada e, küreselcilerle e, vatanseverlerin, Trump'ın ifadesiyle söylüyorum, savaşı bundan dolayı. Eğer kazanırlarsa, Trump kazanırsa, kraliçe kazanırsa, Sayın Erdoğan kazanırsa, efendim İspanya kazanırsa, İtalya kazanırsa, İran kazanırsa, ben bu noktada Trump'la aynı noktadayım diye diyorum. Tabii bu e, kamplaşma belli belirsiz. Çok net değilim. Ama bu kamplaşmada bir küreselci taraf var. Efendim bunlar kazanırsa e, şunu göreceğiz bundan sonra. Artık turuncu devrimler görmeyeceğiz. Artık faili meçhuller görmeyeceğiz. Çünkü bunların beli kırılacak.
Bir bakıyoruz bugün Henry Kissinger'ın açıklaması. Küreselcilerin kaybedeceğine ilişkin kanaatlerin bundan dolayı da güçleniyor. Küresel şey Henry Kissinger diyor ki efendim bu yine aynı e, sorgulamayla buradan da devam edeyim. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir virüs üzerinden yeni dünya düzeni değiştirme alakası efendim kurduğu bağlantı alakasız diyeceksek o zaman Sayın Cumhurbaşkanımızı sorgulamak niyetiyle bunu söylemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel noktaya dikkat çekti. Aynı noktaya dikkat çeken Henry Kissinger kaygısını kaybediyorlar çünkü. Tabii ki küreselciler tarafındadır Henry Kissinger. İhtimal oradadır. Efendim yüzde yüz diyemem, ihtimal oradadır. Ama kaygıları bunu gösteriyor. Ne diyor? Efendim aydınlanma dönemindeki kazanımları tekrar kaybetmemeliyiz diyor. Sana ne oluyor ya Henry Kissinger? Hı hı. Bu sadece e, Wuhan'da bir tane vahşi hayvan pazarında çıkan e, bir yarasa mikrobu, yarasa üzerinden bir virüsün dünyada sağ şeyi hastalığı yayması. Ne oluyor? Neye kaygılanıyorsun sen? Bir de dünya değil. Bakın birçok ülkede komik rakamlar var. Ölsünler demiyorum. Yani bunlar normal ölümler belki de. Sadece beş bölgede bini geçmiş ölümler var. beş bölge. Buna Türkiye'de katıldı. beş bölge. Çin, İngiltere, Avrupa Birliği, Amerika ve efendim e, neyse onu hatırlamaya çalışmayayım. Avrupa şey söyledim az önce. beş bölgede. Bütün dünyada filan değil. Efendim. Şimdi ya arkadaş ilk bakışta bunun bu suyun Japonya'ya dökülmesi lazım burada hemen. Japonya'da hiçbir şey yok. Geçen haftadan bugüne yüzü bile bulmadı Japonya'da. Güney Kore'de dünyanın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi. Amerika'da kilometre başına düşen insan sayısı otuz dört sadece. Kore'de ne kadar? beş yüz on. Bunlar komplo teorisi mi? Rakam söylüyorum, sayı söylüyorum. Ölü sayısı söylüyorum. Vaka sayısı söylüyorum. Amerika'da yirmi altı bini bulan ölüler, Amerika'da yirmi altı bini bulan ölüler Hindistan'da neden hala üç yüz otuz dokuz?
Peki.
Ve Hindistan'da daha önce oldu. Japonya'da neden hala yüzün altında? Kore'de neden hala altında? Efendim Japonya bunu önceki tedbirlerle halletti. Hallettiyse niye olağanüstü hal ilan etmeye kalkıyor o zaman?
Hocam Sovyet bloğu ülkeler biliyorsun koronanın ismini bile dahi yasakladı. Ee, bazı ülkeler korona <laughs> olmasına rağmen patır patır insanlar ölmesine rağmen korona kelimesini yasakladılar. Şimdi Hindistan gibi kontrolsüz bir alanın veya sistematik bir biçimde teknoloji evet katsayı farkı olan yerlerden dolayı bunu e, verileri ne kadar doğru olabilir, ne kadar inandırıcı olabilir, sizi ne kadar tatmin edebilir?
Hindistan'ı anlatacağım ben durumu. Hindistan.
Bu da tartışılması gereken bir konu.
Ama Sabri Bey, ölüleri görürsünüz.
Ama özür diliyorum, bir reklama gideceğiz. Reklama gitmeden önce, reklama gitmeden önce hocam şunu size sorayım ondan sonra.
Şimdi ölüleri görürsünüz değil mi?
Amerika'nın çöküşü Dünya egemen güçlerin, o finans kapital sisteminin güçlerinin sonu gelecek mi gelmeyecek mi?
Bakın biz devletlerin parçalanma sürecini ilk defa görüyor değiliz.
Hı hı.
Kutluk hocamla mesajlaşmıştık sağ olsun, o bilgiler vermişti sağ olsun. Ben daha önce başka bir e, bilimsel makalede okumuştum. bin dokuz yüzdeki ülke sayısı e, elli. Alman bir bilimsel makalede elli bin dokuz yüzde.
Hı hı. Ya onu evet.
bin dokuz yüz seksen dokuzda yüz elliye çıkıyor. iki bin yirmide şu an yüz doksan altı iki yüz altı arasında tartışılıyor. elli altı ülke atmış otuz yılda. elli altı. Yani her yıla bir virgül iki devlet düşer.
Peki.
Ülkeleri buradan alacağım. Parçalaya parçalaya geliyorlar. Amerika parçalanmayacak diye, parçalanacak diye yüzde yüz iddiada bulunamam. Parçalanmayacak diye hiçbir baba yiğit yüzde yüz bir ifadede bulunamaz. Çünkü e, Fransa İmparatorluğu parçalandı. Rus Çarlığı parçalandı. Osmanlı parçalandı. Avusturya Macaristan parçalandı. Alman İmparatorluğu parçalandı. Ve bunları yapanlar bunlardı. Yani bir turda da ben isterseniz bunlardan bahsederim. Bahsetmek istiyorum. Şunu söyleyeyim.
Ee, ikinci diğer tur, son turdan geleceğiz hocam, toparlayın.
Henry Kissinger, bak, evet, Henry Kissinger aydınlanmadan vurgu yaptı. Aydınlanmayı lütfen konuşalım. Aydınlanmada bunların parmağı var.
Peki.
Ee, reklam arasında konuştuk hocam.
Bir reklama gideceğiz.
Kiros, Napolyon'a ne diyorlar biliyor musun o dönemdekiler? Ee, bu çağın Kiros'u diyorlar. Fakat Napolyon'u kimse öyle bilmiyor. Efendim, şimdi burada Amerika'nın parçalanma ihtimali hiç zayıf değil.
Bir şey söyleyebilir miyim reklamdan önce?
Bakın e, şey Kaliforniya sürekli referandum yapacağım diyor. New York e, bağımsızlık telleri, e, teraneleri çekmeye başlıyor.
Finans kapital merkezi olan eyaletler özellikle ayrılmak istiyor sanıyorum orada.
Bugün yani bu bilerek yapılıyor. Şey ne diyor? Şey, Trump sekiz yüz bin eski askeri şeye çağırdı Trump. Göreve çağırdı.
Evet. Peki.